Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün 17-23 Şubat haftası burç yorumlarına bakacağız arkadaşlarım. 17-23 Şubat haftası Koç burcu ile başlıyoruz. Herkes izleyebilir. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Koç olanlar hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen ve abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun. Ayrıca kanal içeriğine girerek burçlara özel kahve tarot bakımlarını ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Kolektife bir bakım, niyetiniz niyetim olsun sevgili koçlar. Kolektife bir bakım olduğu için size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. <clears throat> Instagram Duru_Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Evet Koç burcum, şöyle bir genel enerjine baktığımda elinde tuttuğun bir şey var böyle. Böyle üst üste üst üste emek emek büyütürsün ya, bir konuda bir yol, istek, bir yere ulaşmak. Elinde tutuyorsun böyle, emeklerin elinde sanki. Ve ayağının altında bir iki rakamı çıkmış arkadaşım. Emeğinin karşılığını inşallah alıyorsun ama iki vade içerisinde Koç burcu. Bu 2 gün, 2 hafta olabilir. Bu emek işle alakalı olur ya da bir ilişkiyle alakalıdır, karşılığını alırsın. Böyle bir durum. Ve hızlıca emeğinin karşılığını iki vadede alıyorsun ve hızlıca da bir eyleme geçeceksin, harekete geçeceksin olarak gözüküyor. Koçlar, bir kişiyle karşı karşıya geliyorsunuz. 3 rakamını vermiş ancak karşı taraf bir abluka altında. Takip ediliyor olabilir karşı taraf. Yani size ulaşma isteği çok yoğun ama bir çember içerisinde kalmış. Siz daha rahat bir döngüde bekliyorsunuz şu an. Ve 3 rakamı, 3 vade, 3 vade içerisinde bu kişiyle karşılıklı konuşmam var. Evet ve bu karşılıklı konuşmada seni rahatlatacak arkadaşım. Ayrıca senin yanında yanan bir mum çıktı. Hatay'ın H'sini verdi, Adana'nın A'sını verdi. Mum aslında dilektir arkadaşım. Hani istediğin bir dilekle alakalı harf olabilir bu. Ya da sende olabilir bu harfler. Ama bir dileğin gerçekleşiyor. <clears throat> Tam da senin yanında Hatay'ın H'si ve Adana'nın A'sı çıkmış, bir de mum var arkadaşım. Dileğinin gerçekleşeceğini gösteriyor, inşallah tez vakitte olsun.
Koç burcu. Ay elinde şöyle bir çiçek tutmuş uzatan bir kişi. Ama bir çocuk gibi sanki ya da belki sizden yaşça küçük. Belki de çocuğunuz böyle bebek değil de çocuk. Sizi mutlu edecek. Sizi mutlu edecek. İlişkidir ama ilişkide sizden yaşça küçük birisidir. Çünkü biraz küçük olarak çıkmış. Mutlu bir şekilde uzatıyor böyle elindeki çiçeği. İnşallah bu mutluluğu yaşayacaksın arkadaşım. Bir sıkıntım var böyle boz bir ayı. Yani bir sıkıntı, bir problem, çözülememiş bir problem gitmekle alakalı olabilir. Taşınmakla alakalı olabilir. Çünkü sıkıntının yani ayının üzerinde bir deve, deve de yükünün hazır olduğunu gösteriyor. Sıkıntı ettiğin konuyla alakalı aslında yükün hazır, yola çıkmak üzere arkadaşım. Ve evet burada da bir yol verdi. Göz aydınlığı yaşıyorsun inşallah. Bir yol hayalin var ya da gerçekleşmesini istediğin bir yolculuk var. Ve evet bu yolun kapısı kapalıymış ama artık açılıyor arkadaşım. Yolculuğun gerçekleşecek olarak gözüküyor. Taşınma da olabilir ya da bir tayin de olabilir. Farklı bir yere gidişin olacak. <clears throat> Bir de böyle iki çözülememiş sıkıntı, iki çözülememiş problem. Yani çözememişsin, atamamışsın bu problemi. Böyle aniden gelişecek bir olayla bu sorun çözülecek arkadaşım. Aniden gelişecek bu olay. Bir de şurada köşede bir kişi var. Köşede duruyor. Yüreği dolu ama böyle kalbi dolu, içi sıkıntıyla dolu. Kaygılı. Korkarak yaklaşacak bu kişi, bilginiz olsun. Yani yaklaşacak ama sizi kaybetme korkusu var. Yüreği taşlaşmış gibi böyle içinde inanılmaz bir yük çıktı. Ve sevgili koçlar, iki damla gözyaşın var. Bak, aydınlık bir gözyaşı, aydınlık bir habere gözyaşı dökeceksin. Yaşayacağın bir mutlulukla gözyaşı dökeceksin arkadaşım. Hadi bakalım dilekler tutulsun. Bakalım fincanınız ne verecek? Tabağınız ne verecek fincan? Hep yanlış konuşuyorum. Karışıyor kafam arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle bir bakalım. 3 kişi yan yana bir yere gidiliyor. 3 kişi. Yani ailece gidebileceğiniz bir yer olabilir. Aslında üçünüz böyle el ele tutuşmuş gibi gidiyorsunuz. Arkadaşınız da olabilir. 9 vade içerisinde gidilecek bir yer. Hane dışında bir yer. Kısa bir tatil de olur ya da hane dışı bir yere gezme de olur ama 3 kişiyi arka arkaya vermiş. Ama üstte de bir kumru kuşu var. Kumru kuşu. Çok güzel arkadaşım, gelecek olan bir haberle gideceksiniz bu yolculuğa.
Dileğin gerçekleşiyor diye veriyor sevgili Koç burcum. Gideceğin yerde de enerjin yükselecek gibi gözüküyor. İzmir'in iyisi çıkmış ama böyle dolambaçlı bir yol var. Sende ya da aklındaki kişi de olabilir. Hani yolunuz biraz labirent gibi. Aranızda engeller olmuş olabilir ancak bu kişiyle aradaki engelleri kaldıracaksınız. Engeller kalkacak. Çünkü güzel gelişmeler yaşanıyor. Ha bak burada. Çaresiz böyle karanlıkta bir kişi var burada, böyle arka arkaya dönmüşsünüz aslında. Yol ağzında veriyor bakın. Şu an küs olabilirsiniz ama biriniz burada biriniz buradasınız. Şu an küssünüzdür, iletişimsizsinizdir, kopukluk vardır ama an meselesi olarak verdi. Fincanın uç kısmında. Arka arkaya döndüğün kişiyle an meselesi, güzel bir konuşma olacak. Ama senin elinde bir ayna var. Yani burada o da hatalarını anlayacak ya da telafi edecek. Sen de kendine bir ayna tutmuşsun. Yani sen de bazı konularda sen de kabulleniş içerisine gireceksin gibi gözüküyor arkadaşım. Aydınlık haber demiştim şurada, iki damla gözyaşı. Buna sen sevineceksin, bir de hanenden bir kişi sevinecek. Hane içinde de bunun mutluluğu yaşanacak yakın zaman içerisinde arkadaşlar. Evet sevgili koçlar, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün bakalım. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım. Onun ismini zikredebilirsiniz. Yüzünü hayal edebilirsiniz arkadaşlar. Ama bunu severek yapmanız gerekiyor. Yani nefretle, öfkeyle değil, severek hayal etmeniz gerekiyor. Evet. Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımızın niyetine soruyorum. Aklındaki kişi ile iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Hakikaten eliyle böyle bir şey uzatıyor kişi size. Belki de elini uzatıyor. Z harfini de vermiş, zeytinin Z'sini. Burada zaman soruyorum ben daha çok. Arkadaşlar 6 saat, 6 gün ya da 6'lı bir zaman dilimi içerisinde bu kişiyle karşılıklı bir konuşmanız olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.